Kentlerimizi ayrıştırıp kutuplaştırarak güvensiz kentler inşa etmeye duran ve kent hakkımızı, yani yaşadığımız kenti kendi arzularımıza göre inşa etme ve dönüştürme hakkımızı elimizden almaya çalışan bu gidişata karşı aramızdaki tüm farklılıkları aşarak bundan böyle birlikte duracağımızı beyan etmeye geldik.
Evlerimizi yıktıracak mıyız? Hayır! Evlerimizi yıktıracak mıyız? Hayır!
İnsanca bir yaşam istiyoruz.
Bizler insanca yaşayacağımız bir kent için buradayız. Üçüncü köprünün yapılmasına izin vermeyeceğiz.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Köprü, deniz, toplu ulaşım.
Bu bina kamunun bir malıysa ve bizim kamuysa buraya giriyoruz arkadaşlar.
Evet, bizim İstanbul bizim.
Sermaye, defol, Haydarpaşa bizimdir.
Başkan dışarı, başkan dışarı.
Ormanıma, suyuma, mahalleme dokunma. Yıkımlara karşı omuz omuza.
İstanbul bizim.
İşe
İş.